Tüm akıllı futbol severlere merhabalar. Euro iki bin yirmi özel takımları tanıyalım serimizin C grubuyla devam ediyoruz. Bu grupta sırasıyla Hollanda, Ukrayna, Avusturya ve Kuzey Makedonya takımlarını inceleyeceğiz. Turnuvaya ne gibi bir katkıda bulunabilirler? Takımların analizlerini yapacağız. Videomuz başlıyor. İlk olarak kanalıma ilk kez geldiyseniz burada futbolu akıl yönüyle gösterdiğim videolar yapmaya çalışıyorum. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz ve abone olursunuz. Euro iki bin yirmi boyunca gelecek videolarda da güzel bir şekilde birlikte devam ederiz. Hemen Hollanda ile başlayalım. Hollanda Euro iki bin on altıya ve son Dünya Kupası'na katılamadı bildiğiniz gibi ve uzun yıllar sonra bu sert düşüşle birlikte artık bir çıkış arıyorlar. Özellikle Koeman'ın başında olduğu eleme döneminde iyi bir dönem geçirdiler ve bunu artık bir milat olarak görüyorlar. Almanya'nın olduğu C grubunda ikinci olarak çıktılar ve sadece bir beraberlik ve bir mağlubiyet aldılar. Evlerinde Almanya'ya mağlup olsalar bile deplasmanda dört iki yenerek aslında dünyaya biz geri döndük mesajı verdiler diyebiliriz. Hollanda kağıt üstünde C grubunun favorisi gibi gözüküyor tabii ki. Ancak uzun zamandır büyük turnuvalarda iyi başarı gösterememesi, katılamaması onları bir tık geriye itiyor diyebiliriz. Buna rağmen yeni jenerasyonla birlikte gerçekten çok açlar ve artık başarı istiyorlar. İlk kısımda da söylediğim gibi aslında eleme döneminde Koeman'la birlikte devam ediyorlardı. Ancak Koeman Barcelona'nın teklifi gelmesiyle milli takımı bırakmıştı ve onun yerine De Boer gelmişti. Ve De Boer'in geldikten sonra çok iyi olmadığını ve çokça aslında basın tarafından eleştirildiğini de söylemek lazım. Onun dışında bu turnuva bir, büyük bir sınav olacak. Ve e, özellikle bizim milli maçlarımızda, bizim grup maçlarında da gördük ki Hollanda gerçekten eski performansından uzak. Bunun bir sebebi de Van Dijk'ın sakatlığıydı ki Van Dijk de Euro iki bin yirmide olmayacak, net bir şekilde açıklandı. Bu durumla birlikte De Boer aslında iyi bir şey yaparsa onun için çok önemli bir sınav vermiş olacak. Van Dijk'sız da iyi bir şey yapabilmek çok önemli olacak. Ama öbür türlü büyük ihtimalle turnuva sonrasında çok fazla bir geleceği olmayacaktır Hollanda'da. Önemli oyuncularına gelecek olursak Van Dijk'ın eksikliğinde De Jong, De Ligt, Memphis Depay ve Wijnaldum'un ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Taktik tarafına gelecek olursak Hollanda'nın zaten bildiğiniz gibi yıllardır gelen bir dört dört üç dizilişi ve bu taktikle gidişatı var. Hollanda geriden oyun kurmayı seven bir takım olmasına rağmen Van Dijk'ın eksikliği bir tık bunu sekteye uğratabiliyor. Ama bu başta söylediğimiz dört üç dizilişini oyun içerisinde değiştirebilen bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Ön tarafta Depay'ın gezgin bir santrafor olduğunu ve aslında alverleri yaptığını, ileride bir dağıtım yaptığını söyleyebiliriz. Arkasından gelen Wijnaldum ise daha çok gizli forvet gibi, ikinci forvet gibi girip bazen pozisyonları tamamlayabiliyor. Onun dışında net bir forveti olmadığını söyleyebiliriz. Ancak De Jong da aslında Sevilla'da iyi bir çıkış yakaladı. Türkiye maçına da aslında sonradan gerek kafa silahı olarak da ne kadar etkili bir silah olduğunu gösterdi. Bir de taktiksel kısmı yanında aslında seyirci ve ev sahibi avantajından da bahsetmek lazım Hollanda'nın. üç maçında grupta Amsterdam'da oynayacaklar Johan Cruyff Arena'da. Seyircilerin e, teste tabi tutularak alınacağını biliyoruz. Yaklaşık yine on bin on beş bin civarında bir seyirci olması bile Hollanda için itekleyici bir kuvvet olacaktır. Ve yine çeyrek finale çıkarlarsa Hollanda'da oynama ihtimalleri de bulunuyor diye biliyorum. Gelelim C grubunun gizli favorisi Ukrayna'ya. Neden gizli favori dediğime hemen geleceğim. Çünkü eleme gruplarında hiç mağlubiyet almadan son şampiyon Portekiz'in önünde çıktılar.
Ve Hollanda aslında favori gibi gözüküyordu. Hem teknik direktör değişimiyle geriye düştüler bence. Hem de Ukrayna'da Andriy Shevchenko gibi bir teknik direktör var ki gerçekten iyi işler başardı şu ana kadar. Efsane teknik direktör Valeri Lobanovski'nin öğrencisi Shevchenko Ukrayna'nın başında eleme gruplarında on yedi gol atıp sadece dört gol yedirdi takımına. Ukrayna'nın Dünya Kupası eleme maçlarından Fransa ile olan maçını izleme şansım olmuştu. Maç bir bir bitti ve Fransa gerçekten çok zorlandı Ukrayna savunmasını açmakta. Ancak bu skor çok iyi bir gözükse de bunun takibindeki Finlandiya ve Kazakistan maçlarında da bir bir bitmesi aslında bir soru işareti yarattı Ukrayna için. Önemli oyunculara gelecek olursak City'li Zinchenko aslında biliyorsunuz Manchester City'de bir sol bek olsa da on numara özellikle de bir oyuncu ve orta sahada gerçekten fark yaratan bir oyuncu. Aynı şekilde Malinovski ve Yarmolenko da Ukrayna'nın kilit oyuncularından diğer iki tanesi. Ukrayna'nın aslında en büyük avantajı Avrupa'nın önde gelen takımlarında birçok oyuncusu olmasına rağmen geriye kalan çoğu oyuncunun sadece Shakhtar ve Dinamo Kiev özelinde birleşmiş olması ve benzer yapıdan, benzer altyapıdan gelen oyuncular oldukları için iyi bir uyum içerisinde oynayabiliyor olmaları. Yoksunluk olarak, zayıf olarak da şunu söyleyebiliriz. E, tabii Shevchenko gibi bir teknik direktörün olduğu yerde onun tarzında ya da onun seviyesine yaklaşabilecek bir oyuncu olmaması forvet bölgesinde bir sıkıntılar doğuruyor tabii ki. Son olarak Ukrayna'nın taktik analizinden de bahsedelim. Aslında çok maça göre taktik değiştirebilen bir teknik direktör Shevchenko ve altı farklı formasyonla oynadı şu ana kadar. Oyuncu grubunu olabildiğince geniş tutarak olabildiğince her oyuncudan maksima, maksimum performansı almaya çalışan bir teknik adam. Dolayısıyla e, tam olarak nasıl bir taktik dizilişiyle, nasıl bir taktikle e, maçlara çıkacağını bilememekle birlikte oyuncularından verim almak için maç maç farklı formasyonlar ve farklı oyun sistemleriyle rakiplerinin karşısına çıkıp sürprizler yapabileceğini bekliyoruz. Ama tabii ki biraz da e, kupa özelinde iyi giden kadroyu, iyi giden takımı, e, taktiği uygulamaya devam etmek gerekiyor. Bunun için de Ukrayna'nın esas performansının ben kamp döneminde çıkacağını düşünüyorum. Kamp döneminde doğru bir sistem oturturlarsa turnuvada gerçekten iyi bir sürpriz takım olabilirler. Grubun bir diğer başaltı takımı denecek Avusturya'dan devam edelim isterseniz. Polonya'nın grubundan çıktılar. altı galibiyetle ikinci oldular. altı galibiyet bir beraberlikle. İlk iki maçta Polonya deplasmanı ve İsrail'e evinde mağlubiyet aldılar. Evinde yenildiler. Ve bununla birlikte büyük bir sıkıntıya girmiş gibi gözükseler de sonraki altı maçlık seriyle ve sonunda zaten formalite icabı olan Letonya mağlubiyetiyle birlikte gruptan çıkmayı başardılar. Eleme grubunda gruptaki diğer takım olan Kuzey Makedonya vardı. O açıdan bunu bir avantaj olarak sayabiliriz ama zaten Kuzey Makedonya grubun açık ara hani turnuvanın en kötü takımı diyebileceğimiz bir takım. Hatta Uluslar Ligi D liginden gelmişti. Ona da zaten değineceğiz birazdan. Avusturya aslında savunma konsantrasyonuyla ön plana çıkıyordu ancak iki bin yirmi iki Dünya Kupası elemelerinde <laughs> evlerinde Danimarka'dan dört yediler Ve bununla birlikte ilk üç maçta toplamda yedi gol yiyerek dördüncü sırada bulunuyorlar grupta. O yüzden artık ne kadar savunma konsantrasyonundan bahsedebiliriz Avusturya'nın, onu da pek bilemiyorum açıkçası. Takımın belki de en büyük avantajı takımdaki çoğu oyuncunun zaten çoğu Avusturyalı'nın olduğu gibi Bundesliga'da oynuyor olması. Hepsi benzer oyun sistemlerine, benzer e, tempoya alışık oldukları için birbirlerine uyum sağlama konusunda çok bir sıkıntı yaşamıyorlar. Takımın önemli oyuncularından tabii ki sayabileceğimiz Alaba var. Onun dışında Sabitzer var, Lazaro var, Schlager var. Bu oyunculara dikkat etmek gerekiyor Avusturya'da. Bunların dışında yirmi bir yaşındaki Baumgartner Hoffenheim'da iyi bir sezon geçirdi ve onun da turnuvada ne yapacağı merak ediliyor. Ve Türk asıllı iki tane de oyuncusu var Avusturya'nın. Bu sezonu iyi geçiren ve iki bin yirmi iki Dünya Kupası elemelerinde de aday kadroya girmeyi başaran iki oyuncu var. Bunlardan biri Yusuf Demir, diğeri de Ercan Kara. Özellikle Yusuf Demir'in milli takıma, Türk milli takımına alınmaması burada da büyük bir yankı bulmuştu. Çünkü gerçekten çok potansiyelli bir oyuncu olduğu bütün Avrupa tarafından biliniyor. Taktik kısmına geçecek olursak Franco Foda genellikle dört iki üç bir dizilişi tercih ediyor ve son Dünya Kupası'ndan beri takımın başında. Normalde Alaba'yı orta sahada kullanıyordu ama Alaba'nın potansiyeline ulaşmakta sıkıntı yaşıyordu burada ve biraz daha sol kanatta görevlendirmeye başladı. Ama eleme maçlarının bir yarısında da Alaba'yı kullanmadığını gördük. Çünkü Alaba olmadan da takımın işleyebilmesini istiyor hoca. Dünya Kupası eleme maçlarında İskoçya'ya karşı oynarken üç bir dört iki şeklinde bir diziliş denedi teknik direktör. Ancak savunma zafiyeti çok ön plana çıktı ve muhtemelen bunun üzerine çok fazla eğilmeyecektir diye düşünüyorum. Genel olarak hızlı ve kısa paslarla kaleye gitmeye çalışsalar da Lazaro ve Sabitzer gibi üretken oyuncularla kenarlardan da gelerek pozisyon bulmaya çalışıyorlar ki özellikle burada Alaba'nın defans arkasına kaçışı ve oradan pozisyon yaratma çabaları ön plana çıkıyor diyebiliriz. Takımın güçlü bölgesine geçecek olursak orta sahası zaten çok güçlü. Zayıf karnı olarak da özellikle Dünya Kupası elemelerinde aldıkları sonuçlara bakarsak savunma hattının oldukça düşüşte olduğunu söyleyebiliriz. Çok basit adam paylaşım hataları yapıyorlar ve bunun dışında dönen topları rakibe çok rahat bir şekilde veriyorlar. Bu da savunmada büyük sıkıntılara yol açıyor Avusturya için. Yine kaleci olarak da aslında çok iyi olduklarını söyleyemeyiz. Çünkü istikrarlı bir kalecileri yok. Normal şartlarda Schlager as kaleci olarak gözüküyordu. Ancak özellikle son Dünya Kupası elemelerinde yedi gol yemesiyle üç maçta onun da biraz tartışıldığını söyleyebiliriz. Ve grubun aynı zamanda belki de turnuvanın en zayıf takımı Kuzey Makedonya'ya geçelim isterseniz. Kuzey Makedonya gerçekten kadro kalitesi olarak en geride olarak gözüken takım. Kendi grubunda üçüncü olmuştu. Zaten eleme gruplarından gelemedi. Avusturya ile aynı gruptaydı. Avusturya kısmında bahsettiğimiz gibi. Ve bu aslında tabii ki Avusturya için bir avantaj olarak söylenebilir. Çünkü Avusturya orada yenmişti. Takımı tanıyor Kuzey Makedonya'yı. Ancak Kuzey Makedonya Uluslar Ligi D Ligi'ndeki playoff'larla önce Kosova'yı sonra da Gürcistan'ı mağlup ederek turnuvaya gelmeyi başarmıştı. Bu da zaten en alt ligden gelen takım olarak en zayıf takım olduklarının bir kanıtı diyebiliriz. Ancak her ne kadar bu kadar zayıf gözükseler de Dünya Kupası elemelerinde Almanya'yı da mağlup etmiş olmaları bir sürprizi de beraberinde getirdi. O yüzden çok soru işareti bir takım olarak bu turnuvaya geliyor Kuzey Makedonya. Önemli oyuncularına bakacak olursak Fenerbahçe'den tanıdığımız Elif Elmas zaten takımın en önemli oyuncusu olarak ön plana çıkıyor ve Almanya maçında golü getiren Gruplarda en skorer oyuncu olarak da zaten göze batıyor bir orta saha oyuncusu olmasına rağmen. Yine Bardi de takımın yaratıcı oyuncularından duran topların verimli bir şekilde kullanılması açısından önemli bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Kalecileri Dimitrievski'nin de iyi bir sezon geçirdiğini söyleyebiliriz. Zidane'ın oğlu Luka'nın önünde ilk on birde oynama şansı buldu kendi takımında. Ve hocaların hocası Bielsa'nın bir numaralı öğrencilerinden Alioski de zaten Leeds'ten biliyorsunuz üç yıldır Bielsa ile birlikte çalışıyor. Yine Makedonyalı arkadaşlar. O yüzden o da önemli bir oyuncu olarak ön plana çıkıyor burada. Ve en önemlisi aslında en kafanızı karıştıracak, şaşırtacak şey olarak da şunu söyleyeceğim. Pandev hala otuz yedi yaşında olmasına rağmen Makedonya ile oynuyor. Belki son turnuvası olacak. Ya zaten Makedonya'nın da ilk büyük turnuvası. Onunla birlikte belki bir son bir dans, son bir şarkı şeklinde Pandev'le birlikte turnuvaya gidiyorlar. Pandev'in tabii ki en büyük özelliği tecrübesi olacak. Her ne kadar tabii ki performans, e, fiziksel performans olarak geride olsa da ceza sahası içerisinde topla buluştuğunda tehlikeli olabilecektir. Bir de tecrübe olarak da hani finalleri yaşamış bir adam olarak da yine takımı taşıyabilecek bir isim olarak turnuvada olması tabii ki çok önemli olacak Kuzey Makedonya için. Taktiksel kısma geçecek olursak grup aşamalarını daha çok dört iki üç bir ve dört dört iki tercih etseler de playoff'larda üç dört bir iki formasyonu tercih ederek başarılı sonuçlar alabildiler. Dünya Kupası maçlarının üçünde de farklı formasyon denendi ve Almanya maçında üç beş iki ile galibiyeti aldılar. Dolayısıyla yine Ukrayna gibi aslında hangi formasyonla nasıl taktiklerle oynayacağını çok kestiremediğimiz bir takım olarak ön plana çıkıyor Kuzey Makedonya. Yani turnuvanın en zayıf takımı gibi gözükse de aynı zamanda turnuvanın en büyük sürprizlerinden birine de imza atabilirler. Bu grubu ben özellikle çok çok böyle ortada görüyorum. Çünkü Hollanda dediğim gibi düşüşte, Ukrayna çıkıştaydı ama tekrar sallantıya geçti. Avusturya'nın ne yapacağı belirsiz. Kuzey Makedonya'da zaten gerçekten en büyük soru işaretlerinden biri turnuvadaki. Almanya'yı yenmiş bir takım yani sonuçta gerçekten ne olacağı bu grupta çok meçhul. Böylelikle C grubunda noktalamış olduk. Yani sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Sizce bu gruptan kimler ilk iki sırada çıkar ya da sıralama nasıl olur, puan durumlarıyla maçları bile hesaplayarak yazabilirsiniz. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Turnuva boyunca videolar gelmeye devam edecek ve yine Akıl Oyunu Kulübü'ne de bir göz atarsanız sevinirim. Oradan ayrıcalıklardan yararlanmak da sizin işinize gelebilir. Turnuva süresince kanalı güzel bir şekilde büyütmeye devam edeceğiz. Dolayısıyla gelecek videoda görüşene dek akıllı kalın, futbolla kalın ve hoşça kalın.